Meşhur Tosya çakısı, tamamen el işçiliğiyle üretilen Tosya çakısı küçük ama kullanışlıdır. Onu anahtarlığınızda dahi taşıyabilirsiniz. Farklı boylarda üretilir. Sizin en büyük yardımcınızdır. Size güven verir. Manda boynuzundan üretilmiştir. Dövme çeliktendir. Yemek yerken, köfte dilimlerken, bir engelle karşılaştığınızda engelleri sizin için hemen ortadan kaldırır. Budama işlerinde en büyük yardımcınızdır. Dövme çelikten yapıldığı için her şeyi ama her şeyi doğrar. Karpuz kesmek hiç bu kadar kolay ve eğlenceli olmamıştı. Kendisi küçük, işlevi büyüktür. Pikniklerde en büyük yardımcınızdır. Ekmek dilimlerken, ekmeğe yağ sürerken o hep ama hep yanınızdadır. Testereli ve düz iki bıçak bir aradadır. İster elma soyun, ister dal kesin. Avuç içi kadar. Danayı da keser mi? Yok, o kadar da abartmayalım. Tosya çakısı yanında ise dosta güven, düşmana korku verirsin. Tosya çakısı Tosya'da üretilir.